M serisi cihazları fiyat performans, batarya ve ekran olarak gerçekten iyi cihazlardı ve M34'ü de 2 haftadır kullanıyorum. M34 beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattı ve bu telefonu önermememin en büyük sebebi, herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda uygun fiyatlı ve bana en çok sorulan telefonlardan M34'ü inceleyeceğiz. Bu fiyatlara gerçekten alınır mı? A24 ve A34 ile de son bölümde ufak bir kıyaslamasını yapacağız. Bu tarz objektif incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk olarak fiyatlarla başlarsak, eğer üniversite öğrencisiyseniz Samsung'un eğitim indirimiyle beraber 9500 TL'ye alabiliyoruz. Bunun dışında piyasada 10.000 TL bandında, yani Galaxy A34 ile hemen hemen aynı fiyatlarla alabiliyoruz. Telefonumuzun kutusundan kendisi ve Type-C şarj kablosu çıkıyor. Maalesef bir adaptör yok. Tasarım olarak ilk izlenim açısından uygun fiyatlı bir telefon olduğunu rahatlıkla hissettiriyor. Kameralar herhangi bir modül olmadan direkt olarak arka kapağa yerleştirilmiş. Genel olarak da sade bir telefonla karşı karşıyayız. Bu koyu mavi rengiyle de parmak izini gösteren bir cihaz ve A34'e oranla daha oval ve kavisli bir yapı kullanılmış. Telefonu kullanırken elimize oturan ancak biraz kaygan bir yapıya sahip. Telefon elinizdeyken biraz biraz kayabiliyor. 8.8 mm kalınlık, 208 gramlık ağırlığıyla özellikle de telefonu tek elle kullanırken uzun süreli kullanımlarda elimizi yoran bir cihaz. Çok kalın bir cihaz olmasa da ağırlığı net şekilde hissediyorsunuz. Malzeme yapısı olarak da tamamen plastik bir telefonla karşılaşıyoruz. Telefonu elinize aldığınızda çok bir kalite hissiyatı beklemeyin. Samsung burada çok kaliteli bir kasa kullanmamış. Tasarım olarak fiyatını oranla da düşündüğümde bence sınıfta kalan bir cihaz. Ekran tarafında 6.5 inç Super AMOLED, Full HD Plus ve 120 Hz'lik bir tazelemeyi görüyoruz. Note 12 Pro 5G gibi orta segment cihazlarda gördüğümüz HDR10, Dolby Vision gibi destekler bu ekranda yok. Ama panel kalitesi ve çözünürlük yeterli seviyede. Ama akıcılık olarak 120 Hz bir ekrandan açıkçası ben çok daha iyi bir deneyim beklerdim. Burada sanki 120 Hz değil de 90 Hz'e daha yakın bir deneyim veriyor. Ama bu ekranın en beğendiğim özelliği 1000 nit maksimum parlaklığı. Dışarıda güneşli ortamlarda da görme açısından hiçbir zorluk yaşamazken evde kapalı ortamlarda da bu parlaklık gayet yeterli. Evet, M34'te kötü bir ekran yok ama bu fiyat bandında ben daha iyi bir ekran beklerdim. Ekrandan kameraya geçersek 50 megapiksellik ana kameramız f1.8 ve OIS desteğine sahip. 8 megapiksel ultra geniş ve hiç koyulmasa daha iyi olurdu diyebileceğim 2 megapiksellik makro kameramız var. Fotoğraf çekim kalitesinde ışık yeterli ise ortalama sonuçlar ortaya çıkartıyor. 8000 TL'ye bulunabilen Galaxy A24 ile fotoğraf çekim kalitesi olarak çok bir farkı yok. Düşük ışıkta da orta seviye bir cihazın hakkını veremiyor. Ön tarafta da 13 megapiksel ve Full HD 30 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 4K 30 ve Full HD 60 FPS çekimler yapabiliyoruz. Titreşimleri engelleme, stabilizasyon konusunda orta seviyede diyebilirim. Fotoğraf ve video kalitesi olarak bu fiyatlarda İyi bir cihaz istiyorsanız M34 çok önerebileceğim bir telefon değil. Peki ne alalım diyorsanız ondan son bölümde bahsedeceğim ama şimdi donanıma geçelim. M34'te Galaxy A33'te de gördüğümüz Samsung'un kendi üretimi olan Exynos 1280 Yonga seti kullanılmış. 6 GB RAM, 128 GB depolamayla da beraber geliyor. Günlük kullanımda menüde, arayüzde vermiş olduğu performans açıkçası çok yukarılarda değil. Galaxy A34 kullanmış birisi olarak da M34'ün biraz daha ağır bir telefon olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Menüde, uygulamalarda, son uygulamalara geldiğimizde de bir kasma, donma problemi yaşamıyoruz. Ama çok tepkisel, hızlı çalışan bir telefonda değil. Oyunlarda PUBG'de en fazla HD grafikleri destekliyor ve yalnızca 30 FPS'te oynayabiliyoruz. Grafikleri düşürdüğümüzde de FPS'te herhangi bir artış olmuyor. Burada yarım saat, bir saat aralıksız şekilde oyun oynadığımız zaman ara ara 2-3 FPS'lik düşüşler olabiliyor ve özellikle de uzun süreler oyun oynuyorsanız, yani telefonu zorladığımızda net şekilde ısındığını söyleyeyim. Oyun performansı olarak da zayıf bir cihazken verimlilik ve ısınma konusunda da M34 beni üzdü. Performans testlerinde her ne kadar Dimensity 1080'e yakın bir işlemci gibi gözükse de işler kağıt üstündeki gibi değil. Deneyim anlamında Exynos 1280 MediaTek Helio G99'dan bile geride kalan bir işlemci. Yani M34'ün verdiği performans 6000-7000 bandında kabul edilebilir. Ama bu fiyatıyla performans olarak sınıfta kalıyor. M34'ün en önemli artısı kesinlikle bataryası. 6000 mAh batarya 25 Watt hızlı şarjla beraber geliyor. Ortalama 1 saat 40 dakikada bu bataryayı sıfırdan 100'e tam olarak doldurabiliyoruz. Batarya performansında ortalama gündelik bir kullanımda 10 saatlik ekran sürelerini net şekilde görebiliyoruz. Parlaklığı fullerseniz, arka planda 4-5 uygulamayı aynı anda kullanırsanız da 8-9 saat ekran sürelerini görebiliyoruz ki bu sürelerle Galaxy M34 batarya olarak 10.000 TL'ye en iyi telefon diyebilirim. Zaten tek artısı da bataryası. Telefonu çok yoğun kullanmıyorsanız standart bir kullanımda tek şarjla 2 gün götürüyor veya çok fazla oyun oynuyorsanız da M34 bataryasıyla hiçbir şekilde yarı yolda bırakacak bir telefon değil. Hızlı şarj tarafında geride kalsa da batarya performansı iyi olduğu için zaten genelde telefonu 2 günde bir şarj ediyoruz. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 5, Bluetooth 5.4'ü görürken mono yani tek bir hoparlör kullanılmış. Ses yüksekliği kısmında tek bir hoparlör olmasına rağmen başarılı ama ses kalitesinde çok bir şey beklemeyin. Genel olarak ses kalitesi ortalama seviyede. Şu anki fiyatıyla diğer rakiplerinden ses kalitesi anlamında da ciddi şekilde geriye düşüyor. Güvenlik kısmında da yüz tanıma özelliği ve güç tuşunda bir parmak izi okuyucumuz var. Parmağı dokundurduğumuz anda ekran kilidinden hızlı bir şekilde kurtuluyoruz ve yavaş çalışma, ara ara algılamama gibi problemlerle de Hiçbir şekilde karşılaşmıyoruz. Android 13 ve One UI 5.1 ile beraber geliyor. 4 yıl Android, 5 yılda güvenlik güncellemelerini alacak ama performans olarak donanım tarafında çok güçlü bir cihaz olmadığı için yeni güncellemeler geldikçe, arayüz değiştikçe M34'ün performansı düşecektir. Yani burada 4 yıl güncelleme alacak diye M34'ün uzun ömürlü bir telefon olduğunu söyleyemeyeceğim. Suya ve toza karşı da herhangi bir dayanıklılığın olmadığını söyleyeyim. Dostlar, şimdi M34'ün deneyimini bir özetlemem gerekirse M34 ortalama bir kullanıcı için kötü bir telefon değil. Yani ekran kalitesi, batarya performansıyla üzmeyen bir telefon ama tasarım yönünde başarılı bir telefon değil. Tek elle kullanımlarda elden kayması gerçekten sinir bozuyor ve ağır bir telefon. Evet, 200 gramın üstünde çok fazla telefon kullandım ama mesele sadece M34'ün ağır olması değil. Burada ağırlık kasaya çok orantılı bir şekilde dağıtılmamış. O yüzden uzun süre kullandığımızda eli yoran bir cihaz. Yine de bunlar uygun fiyatlı telefonda büyük öncelikler değil. Burada en önemli kısım kesinlikle performans ve M34'te Exynos 1280'le fiyatının çok ciddi şekilde gerisinde. Özellikle uygun fiyatlı bir telefon alıp uzun ömürlü kullanmayı düşünüyorsanız M34 yerine A34 veya Note 12 Pro'nun 5G versiyonu çok daha mantıklı. Çok yavaş, hantal çalışan veya en azından şu anlık kasma donma yaşayacağınız bir telefon değil. Ama bu fiyat bandında bu performans bence kabul edilemez. M34'ün rakiplerinden öne çıkan tek artısı batarya. Batarya olarak gerçekten başarılı bir cihaz. Eğer telefonda tek önceliğiniz batarya ise M34'ü alabilirsiniz. Burada kesinlikle telefonu kötülemiyorum. Fiyatına oranla kamerada, performansta, hoparlörde geride kalması ve deneyimiyle değerlendirdiğimde M34 çok önerebileceğim bir telefon değil. Bu telefonun alınabilir bir hale gelmesi için fiyatının en az 8000 TL ve altına gelmesi gerekiyor. Vergisiz telefonlarda da A24'ün ben daha mantıklı olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Kanalda A24'ün de incelemesi var. Onu da kartlara koyarım veya kanala giderek oradan izleyebilirsiniz. Son olarak fiyatını oranla bir not verecek olursam benden 6 puanı aldı. Peki sizce M34 alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bana destek vermek ve bu incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.